Video daha güzeldir Mustafa abi.
Yemeğin.
Şey İbrahim abi. İlk video daha güzel.
Niye şey yapayım? Atır Efendi Ramazan'ı.
Ben Trefen'in oğluyum.
He.
Bu kim? Hamza Duymaz.
Hamza duymasın.
Niye? Ziya
Ömürüm geliyor onu çek yeter.
Burada da misafirlerimiz var. Misafirlerimiz gelmiş, hoş gelmiş.
Sağ ol Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Buradan bir sandalye alacağız ama.
Ömür sen de hoş geldin. Ömür.
Gel, gel istersen böyle gel. Ya sen nasıl oturacaksın?
Adam ensesini çekme lan ense.
Allah la ilahe.
Kelini çek ya.
Evet.
Şöyle otursana.
Vermem seni ellere.
He.
Hiç izledin mi?
Yok. İzlemedim.
Neresi? Çambaşı yaylası mı orası ya?
Çambaşı'na evet Çambaşı Turnalı. Çambaşı'nın yanı.
Yeni yeni bir dizi başladı da.
Aynen.
Hasan hocamı çektin mi Hasan hocamı?
Evet.
Hasan hocam el vermeye başlayacak bilgin olsun.
Enişte ne haber ya? Ben dedim eniştem bu organizasyonu çekerdi ama nerede kaldı ya?
Bedava haydi.
Nereye gidiyorsun Şaban abi?
Bunu şey, bunun resmini çek şeye gönder.
Kedi
Müge Anlı'ya.
Evet şu anda yemek servisine doğru gidiyorum. Bakalım.